<laughs> Hayır ya.
Ben de diyemiyorum.
Bu sahne aşkım.
1 saat 10 dakika sonra yayın yok arkadaşlar. 2 saat yayınımızı yapacağız, ondan sonra gideceğiz. Çünkü Nimo TV çöküyor ve benim yok, hiç mutlu değilim.
Ya bahaneyi kes ya. Ya bahaneyi kes.
Hiç mutlu değilim.
Ne zaman mutlu oldun ki anasını satayım ya.
Veriyorum. Sen yanımda olduğun zaman.
Ben yanındayım.
Doğru söylüyorsun.
Başka kıyafetim. Başka kıyafetim yok diyemiyorum.
Vallahi banlarım ya.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik?
Ben böyle M4'ün var diyorlar abi diyorlar. Buz M4
O yayındayken azan.
Özgür abi konuş ya. Konuş ya Özgür abi.
Ya tamam, oyun oynuyor olabilirim. Seviyorum oyun oynamayı ya. Ha, bu arada benim gerçekten böyle bir roleplay artık arkadaşlar, roleplay yayınını çok özlediniz biliyorum.
Beni kimsenin özlememesi peki? Ya hayır ya.
diyorlar.
Tamam özlediler. Çok özlediler. Ay yok artık böyle bir şey yaparsan bu arada. Ay sana özlemediniz bu arada değil mi? <laughs> Özgür abi çok seviyorum bu. Hadi. <laughs>
İnsanların sizi yönlendirmesine izin vermeyin arkadaşlar. Bakın.
Diyerek sen yönlendiriyorsun ben.
Özlem, hayır özlenmedi bu arada değil mi?
<laughs>
Chat yapıyor, sizi yönlendiriyor. Ben bir şey demiyorum o yüzden ben.
Sen ne yapıyorsun? Özlediniz chat dedi. Aynı şey. Hayır. <laughs> Aşkım. Chat özlemediniz ya. Oğlum. Hayır. At yarışında hissediyorum neden? Hayır ya özlemediniz bu arada. Saçmalamayın. <laughs> Çok gerildim lan.
<laughs>
<laughs> Boş yapma.
Bak. Bak özlendi.
Lan eşit salak mısın?
Hayır, eşit olabilir. Mesela atıyorum hayır 1000 oy varsa birinci seçenekte, 999'da ikinci seçenekte var.
Boş yapma. Boş yapma.
İnsanlara yönlendirdim bak.
Boş yapma.
Demek ki roleplay yayını özlenmiş.
Özlenmemiş. <laughs>
<laughs> Özlenmiş roleplay yayını, gördün mü?
Oğlum eşit de bitmez bu arada.
Benim gerçekten yayın dışında gerçekten bilgisayara oturup yayın dışı rol yapmam lazım ki kendimi geliştirebileyim chat.
Ya he Oğuz evet.
Bu SS kendini 10 saniye içinde yok edecektir. Ne?
Ne? Kaydet kaydet kaydetsene.
Bir dakika.
Kaydet kaydet. <laughs>
Kaydettim. <laughs> Aa, kaydettim. Kaydettim. <laughs> Kaydettim Özgür abi.
Özgür abi özür dilerim.
<laughs> Kaydettim abi. Tamam.
Bir şey soracağım.
<laughs>
Allah aşkına. Açsana, okuyamadım.
Ne? <laughs> Abi bu arada kaydedemedim ben ya.
Galerine girsene.
Dur bakayım galerime. Aa, kaydedememişim.
Aa, Özgür abi ya.
Özgür abi kaydedememişim. Bir daha sana vallahi kaydetmeyeceğim. Okuyacağım sadece.
Asla atmayacak.
Okuyacağım sadece.
Kim olduğunu gördüm sadece ama ne yazdığını göremedim.
Tamam, okey. Tamam. Bir okuyacağım. Bir at bir. Tamam, ne olur at bir. Ya aşağıdaki yazışmaları anlamadım ya.
Vallahi.
Kaydetme butonuna basacağım diye şey Zehra bana direktif verince. Ulan az önce chat'e diyorum ki kimsenin sizi yönlendirmesine izin vermeyin diyorum. <laughs> Zehra diyor ki kaydet, hemen yapıyorum amına koyayım ya. Özgür abi hadi ya.
<laughs> Okuyamadım.
Vallahi ya. Bak telefonu bak, kaydetmemek için de şöyle tutacağım bak. Şöyle tutacağım.
Ben yapma salak.
Tam oradan bir şey olmaz.
Hayır, bir şey atar şimdi saçma sapan yapma.
Hayır hayır. <laughs> Şey bir an şuna. Özgür abi bak, kaydetmemek için de şöyle tutacağım bak. Hani şöyle iki parmağımla tutacağım.
Yapma. <laughs> Çok sıcak olmadı mı? Cam açsana.
<laughs>
<laughs>
Kalbim yanıyor o yüzden. Bakmış çiçeğe.
Hayır. Nereden aklına gelebilir ki bunlar?
Ne bileyim ya.
Özgür abi vallahi okuyamadım ya.
Evet vallahi okuyamadım ya. Ya ne atıyor ya?
Ya hayır ya.
Özgür abi hadi ya. Yayına devam edemiyorum senin yüzünden ya. <laughs> Devam edelim mi?
Atmayacak.
Atsın ya. Atsın ya.
İlk sana kaydet dediğimde kaydetseydin şu an okuyorduk. Hadi izleyelim.
Hadi bakalım. Let's go.
Cyprus.
Where is that?
Aga be.
Yavru vatan, yavru vatan.
It's a small island.
Ah, you are Turkish ananas.
<laughs>
Abi ne diyorsun? You Turkey, what hacker? You not hacker.
Ne alakası var lan?
Tamam buradalar. Lan.
Oha. Nasıl?
Tamam buradalar. Lan.
Aa, pingi var. Sonra da ışınlanıyor.
Ha.
Bak. Bak. Hop.
Anladım. Pink mi hile mi anlamadım.
Zeynep ve Alper.
Orada ne oldu abi?
<laughs> Dur, chat kameradan dolayı görmüyorum bir saniye.
Eski grafiklerin diyor tamamının diyor olduğu bir şey diyor, anasını satayım. En eski grafiklerde oynamak isteyenler bile bunu kurup yani oynayabilecekler.
Ne?
Büyük ihtimalle kasma sorununu ortadan kaldırmak için olduğunu düşünüyorum. Ayrıyetten ne?
Sakin ol.
Oğlum sakin ol lan.
Senin adın ne?
Benim gerçek adım Yesu normalde. Ama Türkiye'ye geldikten sonra bana Yesu diyemedikleri için bazıları Yesu falan diyor.
Yasin.
Dursana bir batayım, bir şey anlatıyorum kanka. Ondan sonra bana...
Dedim ama.
Ha. Bir daha söyle bakayım.
Yesu.
Yeiso. Normal işte.
Yesu.
Ha, sen dedim bak işte bir an uzadı demek senin IQ seviyenden dolayı. Neyse Türk geldikten sonra bunu söyleyemedikleri için ben adımı Batuhan yaptım Türk ismi olarak.
Böyle yalanı böyle yalanı böyle uydurma senaryoyu ben bile yapamam.
Senin için terk etmedik mi? Konserine TikToker oldu.
Yani pornocuyum diye bağırdığım yeri hatırlamayabilirim arkadaşlar.
Bak, birinin ismi pornocuydu, birinin ismi s**cuydu. Ben çok...
Harbi mi?
Aynen.
Evet tabii insan kendinden biliyor.
Babacım selamun aleyküm.
Selamünaleyküm.
He onlar.
500'e yükseldi lan.
Normal hızlandırınca ne oluyor?
Bunu ben de yaptıydım.
5 mi? Bu da oha, bunu da abi. Şansına tüküreyim ya. Adama bak ya. 3'ten 5'e attı direkt.
Şimdi kardeşim araç konusu denince birazcık hızlıyımdır. Dur kalbim sıkıştı.
Bir tane ne alabiliyorsun?
Baş alabiliyorum.
Tamam abi şanslı ya. Furkan abi sen harbi şanslısın ha.
3 orta parmak nasıl çekilir onu göstereceğim.
Biz bunu yapamadık ya.
Ben niye bu kadar mutsuzum peki?
Bunu gerçekten yapamadık. Ne?
Nasıl yapacağız salak?
İşte yapamıyoruz yani bunu. Ne?
Konuşmayacağım.
<laughs> Hayır tamam konuş konuş tamam. Tamam hadi konuş.
Konuşmayacağım.
Tamam hadi konuş konuş.
Ben niye bu kadar mutsuzum diyorum, baksana tipime.
<laughs> Dur kamerayı şöyle yapıyorum.
Ya görmüyorlar mı?
Parmak nasıl çekilir onu göstereceğim.
Baksana niye bu
Espirito ya.
Üç orta parmak falan hikayesiz üçlü nah çekebiliyor musunuz?
Oha.
Hem de hepsi tek elde.
Hadi deneyelim. Bekle.
Üç orta parmak falan hikayesiz üçlü nah.
Böyle bir şey yapamazsın bu arada. Parmağım
<laughs> Ben hala anlamadım ama. <laughs> Bir dakika şimdi, bir saniye.
Parmağım yok.
Manyak. Nasıl yemiyorlar? Ne yapıyorsun lan?
Manyak mısın göt veren? Lan göt veren. Ne yapıyorsun? Duyuyorsan beni sağ sol yap. Arkadaşın gelecek.
Kafam almıyor vedanı.
Unutamadım sevdanı.
Exit demeden direkt atlasana.
Direkt atlayayım mı?
Jace.
Evet belki.
League of Legends karakterinin PUBG'ye getirmişler.
Ama şu alandan çıkmayı
Yine Tencent'in oyunu.
Lan ya, <laughs> lan gidiyorum sana. Aa, paraşüt açılmıyor. Lan paraşüt açılmıyor.
İşte gidiyorum bir şey.
Ben beta videosunu çekemedim arkadaşlar. Yok. Butonu indirme butonunda bir sıkıntı var. Benim Vural'a falan sormam lazım.
Ah, ben öldüm.
Gel gel gel.
Vay be ya.
Ya ama gel tutacaksın
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sen alırsın intikamını.
Ya annesi kötü.
Annesi pis kadın. Yapıştırdık arkadaşlar. Evet.
Okusana şu konik nasıl okunuyor?
İngilizceniz nasıl?
Konik sik.
Bilmiyor.
Konik. <laughs> Nasıl cevap bir daha koyayım.
Konik sik.
Temkinli hızlan yapacağım ve 8'e gelecek. Hazır mısın?
Aynen.
8'e geldikten sonra bana nude'unu şimdiden istersen özelden hazırla.
Hazırda var ya, onlardan atarım.
Kime gönderdin pezevenk? Tamam, temkinli hızlan. Hadi 8'e attı la.
Gelme.
Hadi.
Tamam bekle şimdi. Ben arkadaşlar bir bakiye yükleyip hemen sizlerin karşısına çıkacağım, bir saniyenizi.
5 minutes later.
Kendi ID'mi yazarken şurada kaos doch yazıyor arkadaşlar. Tıklıyorum. Okey diyor, NRX doch yazıyor burada.
Solkay bu çocuk senin karına laf etti.
Octavian götünü senin. Oğlum Hamsi diyorum. Hamsi bir dakika, mikrofonu kapatır mısın kardeşim? Seni duyuyorum şu an. Hamsi mikrofonu kapat. Seni duyuyorum ama. Hamsi mikrofonu kapat.
Nasıl bir ortamdayım koyayım.
Allah kurtarsın.
Benim aklıma bu arada daha önce hiç yapılmamış bir şey geldi.
fikri kim verdi?
Oy ulan bu kontenti ben mi yapsam, bak söylemek istemiyorum.
Söyle lan, söyle Söyle.
yani. Kanka bak şimdi şarkı açıyorsun, tamam mı?
Tamam.
Tam patladığı yerde
Demiş. Ha sarı mı? Teşekkür ettim. Sen ne zaman taşınıyorsun lan buraya?
Açıyorsun. Şeyi
Anasını avradını. Bu nasıl bir fikir?
Ben mi yapsam lan?
Oğlum bunu ben niye düşünmedim?
Koç yapma böyle şeyler, yanarız.
Koç gece gece zihnimizi açtın.
Allah kurtarsın.
Dün bir sis var.
Ay evet ya.
Dün arkadaşlar o kadar fazla sis var ki camı açtım, evin içi sis doldu.
Evet.
Evin içinde bile duman var abi. Sis var evin içinde. Duman demeyin de sis var.
Baba sana ne olmuş baba? Özgür sana ne olmuş öyle?
Okey.
Kurban olduğum ne güzel gülüyorsun.
Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız?
Allah bismillah.
Kanka orası bizi aşar. Ankara'da bir ev tuttum. Bir evin de Ankara'da var. Bilgin olsun. Hayırlı olsun Barbarcığım ama İstanbul niye olmayaydı yani. Ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız?
Allah bismillah.
Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videoda sizlerle birlikte yine bir takipçimizin hesabını fulluyoruz arkadaşlar. Daha çok böyle videoların gelmesi istiyorsanız <laughs> oğlum bir gülmeyin la Allah.
Yeter be kardeşim ya.
Daha çok böyle videoların
Ne gülesim varmış ya.
Tamam.
Kardeşim beni duyuyorsan yere yatsana bir. Beni duyuyorsan eğer yere yat. Yok yok, duymuyor. Yani nasıl anlaşacağız? U a u u e i. Böyle anlaşalım.
Abi,
Oğlum hesabın sahibini vallahi tanımıyorum. Bu hesabın sahibi kim? Solkay.
Abi bu hesap bu arada bende ekliydi. Ben bu hesabı silmiştim.
Niye sildin oğlum?
Ben de bilmiyorum.
Solkay kim bu hesap?
Tanımıyorum abi, tanımıyorum diye sildim.
Benim bilmiyorum, seviyor bizi ya.
Kafalı. Benim bir bilgim yok diyorsun. Adamın popülerliğinde üçüncüsün.
Bize böyle bir bilgi gelmedi. Ben adamlarıma öyle talimat vermedim.
Öyle bir şey yok. Biz böyle bir talimat vermedik adamlarımıza.
Sasuke abi. Doğum günü kutlu olsun Sasuke abi. Sana çok güzel bir hediye vereceğim şimdi. Sus Türk iş, sus Türk iş deme. Sıçarım ağzına ha yavşak. Lan Erifi. Enişteysek. I love your mom too. Koyduklarım şurada bir sikrim yapılıyor, küfretmeyin lan piçler, biz küfrediyor muyuz? Sasuke sen kulağını kapat.
Oğlum sus lan.
Rip. Piçler biz küfrediyor muyuz?
Güzel. Güzel, eğlendim. Eğlendim. Şu videolarla eğlendim. Birazcık keyfim yerine geldi arkadaşlar. Ama kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay. Allah'ım YouTube ekmek çıktı.